Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm iki altıncı sezonda günlük görevlerden yapacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir vahşi hayvanı evcilleştir görevini yapacağız. Nasıl yapıldığını biliyorum. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu görev için biraz hayvan kesmemiz gerekiyor. Şuradaki masum tavuk gibi. Nerede bunun itemleri? Evet arkadaşlar, bu görev için biraz hayvan kesmemiz gerekiyor. Et parçaları için. Ben biraz et parçası toplayıp tekrardan döneceğim. Evet arkadaşlar, oyun modunu değiştirdim. İki tane et topladıktan sonra üretime giriyorsunuz. Ete tıklıyorsunuz. Buradan pelerini yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle üstümüze de giyelim. Arkadaşlar şuradaki yaban domuzuna giriyoruz. Ve evcilleştiriyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördünüz. Ekranda da çıktı bir dakikalığına da olsa. Evet arkadaşlar, hayvanları böyle evcilleştiriyorsunuz. Eğer umarım video işinize yaradıysa ne mutlu bana. Bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Esen kalın.